Ne kadar değişmişsin ben görmeyeli. Ellerin güzelliğini kaybetmiş nasırdan. Hüzün rengi almış saçlarının her teli, gözlerine gölgeler düşmüş kahırdan. Gözlerin ki gördüğüm gözlerin en güzeli, ne kadar değişmişsin ben görmeyeli. Böyle mahzun, kederli değildin eskiden. Fıkır fıkır gülerdi gözlerinin içi, dudakların nemliydi sevgiden, arzudan. Yapraklarına çiğ düşmüş karanfiller gibi. Baygın kokusuna anılarla beraber giden, böyle mahzun kederli değildin eskiden. Sevdiklerin vefasız mıydı bu kadar? Ağlamaktan mı karadı gözlerin? Bir zamanlar gözyaşını sevmezdin, şimdi neden yaşardı gözlerin? Hasta mısın, yorgun musun, nen var? Sevdiklerin vefasız mıydı bu kadar? Arzular vardır bilirsin anlatılamaz. Eskisi gibi kalsaydın ne olurdu? Taptaze, ıpılık, kar gibi beyaz. Keder sana yakışmıyor gül biraz. Arzular vardır bilirsin anlatılamaz.